Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerde tekrar beraberiz. İlk olarak İtalya, Meloni. İtalyan hükümeti Bill Gates'e büyük bir tokat attı. Bill Gates, Amerikalı biliyorsunuz, milyarder, zengin. Bill Gates yapay et, yapay süt, yapay o şu bu noktasında dünyaya bu yiyecekleri yedirmeye hazırlanıyordu. Yapay sütler falan. Ve şimdi İtalya, İngiltere, Amerika, Avrupa'nın birçok yerinde yenmeye başlanan bu yapay noktada bu yapay etlere, yapay yiyeceklere yasak koydu. Dünyada yapay etleri yasaklayan ilk ülke İtalya oldu. Hayırlı olsun. Haydi bakalım. Dünyadan Türkiye haberleri, bodoslama konular. Buyurun video dostlar. Meloni abla Bill Gates'e okkalı bir tokat attı. Yapay etler bağlamında dünyaya yapay et yedirmeye, yapay süt içirmeye, yapay onu şunu bunu yiyin diyen, yapay böcekler yiyin falan diyen Bill Gates ve onun firmaları İtalya'da yasaklandı. Meloni go out. Defol. <laughs> Neyse, İtalya'dan çık diyerek Bill Gates'i kovdu. Bu şimdi dünya şöyle bir duruma doğru gidiyor. İnsanlar hayvan beslemesin, insanlar evinde ekip biçmesin, insanlar sadece büyük dev şirketlerin ürettiği yiyecekleri yiyerek ayakta kalsın ve onların istediği şekilde yönlendirilsin bağlamında küreselciler, küre kafalılar bu adımı atıyordu. Bill Gates de bu küreselcilerin başını çekiyor. Biliyorsunuz korona belası bu Bill Gates'in öncülüğünde ortaya çıktı. Bu inanılmaz derecede bunu destekliyordu. Sizlere çokça anlatmıştım. iki bin on dokuz yılındaki videolarımı açıp bakarsanız görürsünüz. iki bin yirmi yılındaki videolarımı. Meloni Bill Gates'i kovdu, şirketlerini kovdu, yapay etlerini kovdu. Biz de bunu yapmalıyız. İnşallah bizde de olur. Bravo Meloni. Devam. Guyana, Venezuela ülkemize ateş açtı diyerek ortaya bir ateş attı. Ateş attı, ortaya bir ateş attı. Guyana şurası küçücük yer. Venezuela diyor ki aslında Guyana şurası komple ama Venezuela şu kesik çizgili olan bölge benimdir olarak adlandırıyor ve bunun için burayı geri alacağım diyerek söylemleri vardı Venezuela hükümetinin. Guyana şimdi Amerika'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, Avrupa'dan yardım istiyor ve bir iddia. Guyana hükümeti diyor ki Venezuela askerleri bize ateş açtı. Venezuela'dan da Guyana'ya cevap geldi. Sen savaş oldu diye bahane çıkarmaya çalışıyorsun. Amerika'yı yardıma çağırıyorsun. Yalan söylüyorsun. Biz size ateş açmadık. Güney Amerika'da da ortalık her an karışabilir. Amerika Venezuela'yı işgal etmek için savaş gemilerini bölgeye gönderdi. Savaş denizaltılarını, nükleer denizaltıları bölgeye gönderdi. Kritik günler, kritik zaman. Venezuela, desteğimiz seninle. Fransa. Fransa'dan ilginç bir sosyal medya yasası geçti. Artık hükümet yetkilileri, kamu kurum ve kuruluşlar sadece Fransa'nın ürettiği T-Chat isimli yerli milli, Fransızın yerli ve milli sosyal medyasını kullanmak zorunda. Fransa'da bugün itibaren bu kural hayat buldu. Daha önceleri WhatsApp, Signal, işte Telegram falan bunlar kullanılıyordu. Çeşitli iletişim araçları kullanılıyordu. Messenger falan, artık onlar yasak. Hükümet içinde onlar kullanılamayacak. Bizde bunda tam bir randıman olmadı Türkiye'de.
Bizler de hani sosyal medya alanında bu tür iletişim araçlarını kurmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bir falan böyle var araçlarımız. Tam olarak kullanımda, tam olarak randıman alınamıyor. İnşallah gerçek anlamda böyle en etkin şekilde kullanacak olan bir sosyal medya uygulaması yaparız. İnşallah olur. Fransa'da durum bu. Bakanlar, milletvekilleri, önemli kişiler, önemli kurum kuruluşlar artık sadece Fransız chatini kullanacak. Bibanlik'te zirtakiler atmasak olmaz. Yunanistan, Fransa ve Türkiye yakınlaşmasını konu alan manşeti. Biz hala Yunanistan olarak Fransa ile müttefik miyiz? Atina, Paris'le müttefik mi? Niye? Ana manşet burada. Yunan basını diyor ki Fransa ve Türkiye inanılmaz derecede yaklaştı. Ankara ve Paris çok yakınlaştı. Bizim müttefikliğimiz geride kalıyor. İşte Fransız savaş gemileri Antalya'da Türklerle beraber, Türk savaş gemileriyle beraber tatbikatlara hız verdi. Tam da burnumuzun dibinde. Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde, on iki adaların dibinde Türk-Fransız savaş gemileri adeta bize meydan okurcasına, bize şov yaparcasına tatbikat yapıyor. Bu nasıl bir iştir? Fransa bir gün bizimle, bir gün de Türklerle tatbikat yapıyor. Biz kime güveneceğiz diyor Palikarya. Palikaryacığım, her zaman dediğim gibi vakti ve saati geldiğinde yanında kimseyi bulamayacaksın. <laughs> Baş başa kalacak. Ona göre eteği sıkı tut. Palikarya geliyoruz. Yunan'da garip korkular devam ediyor. Bu defa İsrail ve Türkiye haberi Yunan manşetlerinde böyle yer buldu. Yunanistan şehirleri, Yunanistan tarlaları, arazileri, malları kapanın elinde kalıyor. Yunan basını böyle diyor. Biz hem arsalarımızı, evlerimizi, önemli yerlerimizi Türklere ve İsraillere kaptırıyoruz. Bu nasıl bir iştir? Yunanistan'ı Türkler ve İsrailler parça parça satın alıyor. Yabancılara altın vize, yabancılara diğer vizeler bağlamında ve yabancılara alım satım kolaylığı bağlamında Yunanistan önde gidiyor. Bu bir trajedi. Perişan oluyoruz. Yunan diye bir yer kalmayacak. Yabancıların, yani Türklerin ve İsraillerin mal olacak. Bu ülkede Yunan'a dair hiçbir şey kalmayacak böyle giderse diyor Yunan basını. Borçta boğuluyoruz. Borçlardan kurtulmak için arsalarımızı, evlerimizi, mallarımızı, mülklerimizi Türklere satıyoruz, İsraillere satıyoruz diyen Yunan kamuoyu. Benzer bağlamda bu tür haberler bizde de çıkıyordu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çıkıyordu. Türkiye'de çıkıyordu. İşte Yunan da aynı dertten muzdarip. Yunanistan'ı Türkiye satın alıyor. İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı yüz bin sivile daha silah dağıtımı kararı aldı. İsrail'de cayır cayır hükümet sivillere silah dağıtıyor. Silahlanın diyor, hazırlanın. Daha da büyük ölçekli saldırılara hazırlanın. Daha da büyük ölçekli işgallere hazırlanın. Batı Şeria.
Ah, zalimler, zalimler. Ziyonlar son sürat hazırlanıyor. Ziyonlar böyle şımarıkça, böyle pervasızca, böyle ulusal dünyanın olaylarını görmezden gelen, dünyanın baskısını görmezden gelen çılgınlıklarla kendilerini daha da büyük ateşe doğru atıyorlar. Kendileri bilirler. Kendileri bilirler. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Her birinize birer ağaç, sizi kurtarmayacak o ağaçlar. Vakti gelince. seksen bir ilde inşa edilecek sığınaklar, savaş, nükleer savaş, saldırılar, ona buna karşı hazırlanılacak olan sığınakların detayları belli olmaya başladı. Bu görsel, örnek bir görsel olarak sizlere paylaşıyorum. Dışarıda Allah korusun bir nükleer patlıyor ve vatandaşlarımız, insanlar özel yapılan toprağın altındaki sığınaklara yerleşiyorlar. Ve şimdi burada kendilerine en az bir ay yetecek olan, en az bir ay yetecek kadar yaşam malzemeleri, yaşam alanları, ihtiyaç alanları oluşturulacak. Bu bağlamda iyice detaylar belli olmaya başladı. seksen bir ilde inşa edilecek sığınaklarda özetten bunlar olacak. En az yirmi bir gün yaşama elverişli hazırlanacak. Yani içinde oksijen, yiyecek, içecek, ne bileyim ben, diğer sosyal yaşam alanları, spor alanları, yani bunların hepsi düşünülecek. Her bir kişi için en az bir metrekare alan olacak. Her bir kişi için, her bir vatandaş için en az bir metrekare alan. Yani o bir metrekarede oturma, yatma, kalkma, yeme içme. Çünkü çok sıkışık da olabilir. Ve bu sığınakların tamamlanması, bakın burası da önemli, dört ay içinde sağlanacak. Sığınaklar dört ay içinde bitecek, hazır olacak. TOKİ seksen bir ilde, yüzlerce ilçede, birçok yerleşim yerinde belki de binlerce sığınağı dört ayda bitirecek. Allah korusun, büyük, çok büyük bir hazırlık içindeyiz. Ziyonlar o bir tarafta hazırlık içinde, dünya daha da keşmekeş halinde farklı bir boyutta savaşa, büyük kıyamet savaşına hazırlanıyor. Kadim Türk Devlet Haklı da hazırlanıyor. İşte o hazırlık. Devletim var olsun, milletim sağ olsun. Hazır, daim hazır. Devam. İlginç bir haber dünya basınında çok ciddi şekilde düştü. Türkiye basınına düştü. Çin'den üç milyon Uygur Türk'ü Türkiye'ye getirilecek. Uygur Türk'ü kardeşlerimiz Türkiye'de yaşam alanları oluşturulacak ve oralara yerleştirilecek ve tarım arazilerinde ve insan gücü gerektiren işlerde ve dahi azalan iş gücünde onların desteklemesiyle beraber Türkiye'nin daha daha hızlı ilerlemesi, Türkiye'nin daha daha hızlı büyümesi bağlamında atak sağlanacak. İddia bu şekildeydi. Sayın Erdoğan Çin'deydi. Çin'de Putin'le görüşme, Xi Jinping'le görüşme, diğer dünya liderleriyle görüşme ama bu iddia dün ortaya atıldı. Bugün yapılan açıklama, Türk yetkililer yaptıkları açıklamada böyle bir iddia doğru değil dedi. Yani üç milyon Uygur Türk'ü kardeşimiz Doğu Türkistan'dan getirilmeyecek. Böyle bir durum yok. Acaba başka bir durumu var? İddia ortada. Hadi bakalım.
Yani Doğu Türkistan burası, Türkiye burası, Çin Doğu Türkistan'ı işgal ediyor. Çin Doğu Türkistan'da Uygur Türk'ü kardeşlerimize zalimlikleri devam ediyor. Böyle iddialar var. Ve bunlar şimdi Türkiye'de çokça yaşayan Uygur Türk'ü kardeşimiz var. Çokça var. Yüz binlerce Uygur Türk'ü kardeşimiz Türkiye'de, dünyanın dört bir tarafında ve daha daha fazla getirilmesi için Türkiye düğmeye bastığı iddia ediliyor. Dağıstan'dan, Kafkasya'dan, tüm bölgelerden öyle bir durum var. Önceden getirildi. Geçmişten getirildi. Geçmişte bu olaylar oldu. Şimdi de Doğu Türkistan'dan Türklerin getirilmesi iddiası ortada. Doğru değil. İlerleyen günlerde ortaya çıkacaktır. Aynen bu durum bu. Şangay İşbirliği Zirvesi yapıldı. Hindistan'dan Azerbaycan'a baskı. Seni görmek istemiyoruz ey Azerbaycan diyor Hindistan. Tabi bu eski bir fotoğraf. Türkiye'de zirvedeydi. Hindistan, Şangay İşbirliği Örgütü'ne Azerbaycan'ın üye olmasını engellemek için red etti. Türkiye'de reddetmişti Hindistan. Sebep Pakistan. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan kardeşliği Hindistan'a çok kötü koymuş olmalı ki inekçi Hindular kabul etmeyikti. Etme ola, etme. Etsen de etmesen de senin yanında. Senin işgal ettiğin yerde oraları geri alacağız elbet. Keşmir Pakistan'dır. Pakistan'ın geri olacaktır. Çok ciddi tehlikeli haberler. Rusya Azerbaycan'ı işgal mi edecek? Rusya Azerbaycan'ı vuracak mı? Bakü'yü vuracak mı? Rus basını. İddialar aynen böyle. Anlatalım. Kremlin'e yakın kanallar, haber kanalları yaptıkları haberde Bakü'ye karşı özel operasyon biraz daha yakın olabilir. Şu anda görüşmeler devam ediyor. Yani Türkiye, Azerbaycan, Rusya arasında. Uzun menzilli silahlarımızı kullanacağımız açık. Yani Azerbaycan ve Rusya anlaşmazsa, Türkiye bu noktada uzlaşıyı getirmezse, sağlamazsa, Rusya'nın Türkiye'ye rağmen Azerbaycan'da Bakü'ye karşı bir saldırı girişiminde bulunacağı iddiası Rus haber kanallarında. Uzun menzilli silahlarımız hazır. Füzeler ve SİHA'lar kesinlikle Bakü'ye doğru uçacak iddiasında bulundu Tabakerka, Rus medyası. Öyle mi? Böyle bir durum asla asla kabul edilemez. Rusya biliyor ki Azerbaycan yalnız değil. Rusya biliyor ki Türkiye tamamen yanında. İki devlet bir milletiz. Ve dahi bir savaş anında tek devlet tek milletiz. Şuşa beyannamesi ortada duruyor. Can kardeş Azerbaycan'a yapılacak herhangi bir saldırı, herhangi bir tehdit Türkiye'ye yapılmıştır. Bunu asla asla kabul edemeyiz. Bunun karşılığı Ruslara çok ağır olur. Ağır ödetiriz. Ruslar bunun farkında. Asla asla kardeşlerimiz yalnız değildir. Bu iddialar bile, Rus basındaki bu iddialar bile Moskova'nın, Kremlin'in Azerbaycan'ın Ermenistan'la barışı, Azerbaycan'ın Zengezur koridorunun açılması bağlamında attığı adımlar Amerika'yla, tabii Türkiye'nin desteğiyle ve Zengezur koridorunun açılması Türk dünyasının birleşmesi Rusya'nın işine gelmiyor. Putin Sovyet Rusyası hayalleri kuruyor. Önceden Türk devletleri hep Rusya'ya bağlıydı. Şimdi bağımsız devletler bin dokuz yüz doksanlardan sonra. Şimdi Rusya, Putin yönetimindeki Rusya buna geri dönmek istiyor. Ama şunu unutmasın Moskov. Karşısında bu defa kardeşlerimiz yalnız değil. Türkiye sonuna kadar kardeşlerimizle beraberiz. Azerbaycan asla asla yalnız değildir. Hepimiz, hepimiz ama hepimiz Azerbaycan için en ön safta Allah Allah diyerek Hazırız. Hadi bakalım Moskova ayısı, hadi bakalım. Rusya bu iddiaları ortaya atarak, bu iddiaları gündeme getirerek aslında Azerbaycan'ı korkutmaya çalışıyor. Şöyle yaparım, böyle yaparım diyerekten korkutmaya çalışıyor. Ama dediğimiz gibi Türkiye, Azerbaycan biriz, beraberiz. Kardeşlerimizin sonuna kadar yanındayız. Peki Rusya niye bu kadar çok sinirleniyor? Az önce dedim ya. Azerbaycan ve Türkiye'nin bölgede artan etkisi, Kafkasya'da artan etkisi ve Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan'la beraber ortak iş çevirmesi ve dahi İran'ın Perslerin bölgede yapayalnız kalması, Meyri Koridoru, Zengezur Koridoru'nun Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın istediği şartlarda açılması Rusları daha da kızdırıyor. En son tahlilde oyuna Amerika'nın da dahil olmasıyla beraber ve bu oyuna Amerika'nın dahil olmasını Türkiye Azerbaycan'ın sağlaması Rusları iyice sinirlendirdi. İster sinirlen Rusya, ister sinirlenme ama biz doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Taşları adım adım döşüyoruz. Türk dünyası, Türkistan dünyası ve dahi bize yakın dost ve kardeş diyarlar Müslüman olmasa dahi birleşeceğiz inşallah. Yolumuz hazırlanıyor. Ve dün tüm bunların dışında uzunca bir yıl aradan sonra ilk kez Sayın Erdoğan Putin'le bir araya geldi. Çin'de Türkiye-Rusya görüşmesi, Erdoğan-Putin görüşmesi, baş başa görüşme ve heyetler arası görüşme. Suriye'den Gazze Filistin'e, Kafkasya'dan Balkanlara, Türkiye-Rusya ilişkileri ve dahi Akdeniz, Doğu Akdeniz birçok pencerede görüşmeler yapıldı. Moskova ayısına güvenmiyoruz, Ruslara güvenmiyoruz. Ruslar, soğuk Ruslar kendi menfaatleri için her şey ama her şeyi yaparlar. Zaten tarihte en çok savaşı Ruslarla yaptık. En çok antlaşmayı Ruslarla yaptık. Minvalinde bir durum. Hadi bakalım. Yeni görüşme. Bu görüşme tabii sadece Türkiye-Rusya arası değil, can kardeş Azerbaycan'ı da ilgilendiriyor. Hepsi ama hepsi masaya yatırıldı. Hazırız, daim hazırız. Diplomasiyi öncelikliyoruz ama diplomasi bir yerde tıkanırsa her anlamda diğer masa tıpa, pambık masası hazırız. Çünkü dünya böyle bir durumda. Gücün kadar hükmün var kuralı geçerli. Gücümüz kadar sözümüz geçerli. Onun için güçlenmeli, çok güçlenmeliyiz. Bu Moskova ayısını Allah'ın izniyle Johnny, Persleri, Çan Çin Çon'u, sinsi bacak İngilizleri, Avrupa'yı, yamyam Avrupa'yı hepsini durduracak yönde inanılmaz derecede Türk teknolojilerinde tam bağımsız olmalı ve güçlenmeliyiz. Ve dahi güçleniyoruz da inşallah. Rusya, Erdoğan-Putin görüşmesi Çin'de. Ve Rusya Türkiye ilgilendiren yeni bir gelişme, Akkuyu Nükleer Santrali sıkıntı vardı. Akkuyu Nükleer Santrali'nde antlaşma tamam. Nerede kaldıysak yola devam ediyoruz. Rus basınında manşet aynen bu şekilde. Türkiye Akkuyu Nükleer Santrali'nde pürüzler giderildi. İnşaat devam ediyor. Yakın zamanda nükleer tesisin ilk ünitesinin açılışı sağlanacak. Haber Rus basınında. Tabii bundan en çok Yunan, Cücük Kıbrıs Rumları, İsrail endişeli. Akkuyu Nükleer Santrali Mersin. Burada kurulan tesis Türkiye'nin nükleer alanındaki ihtiyaçlarını giderecek ve Türkiye'nin nükleer alanında bizim yatırımlarımızı arttırarak hani nükleer enerjiye ulaşacağız. Şehirlerimizin elektrik gücü, Artan elektrik gücü, şehirlerimizin, sanayilerimizin, ağır sanayilerimizin artan enerji ihtiyacı buradan giderilecek. Çünkü teknolojilerde inanılmaz derecede ilerliyoruz. Yeni yeni fabrikalar, dev fabrikalar kuruyoruz. E bunlar enerji ister. Şehirlerin ısıtması, soğutması, şehirler enerji ister. Kıbrıs dahi enerji ister. Kıbrıs dahi elektrik bekliyoruz. Bizde de sıkıntılar çokça var. İşte Akkuyu Nükleer Santrali ve diğer açılacak tesisler, nükleer santraller, işte Trakya'da, oradan Sinop, Samsun, buralardaki nükleer santraller ve diğer yerlerdeki nükleer santraller her alanda bizi nükleerde tam bağımsız hale getirecek. Nükleer enerjiyi öğrenmiş, nükleeri üretmiş olan bir millet olaraktan yeni alanda da nükleer füzeler. Onun temeli oluşmuş olacak. Öyle mi? Pakistan'da nükleer füze varsa Türkiye'de yok mudur? Vardır. Pakistanlı mühendisler Türkiye'de çalışıyor, Türk mühendisler Pakistan'da çalışıyor. Bilgi birikimi, alışveriş sağlandı. Ruslar Türkiye'nin nükleerde ilerlemesini istemiyor ama ilerleyeceğiz inşallah. Bu anlamda da Ruslar paraya baktı. Çünkü para ihtiyacı var. Hadi bakalım ne olacak, ne bitecek. Takibe devam edeceğiz. Ezan okunuyor. İnşallah yeni haberlerde, yeni konularda tekrar beraber olacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun dostlar.